Merhaba Emine. Merhaba hayatım, nasılsın?
İyiyim. İşin nasıl geçti?
İyi, her zamanki gibi. Sen nasılsın? Çok soluk görünüyorsun bugün.
Benim seninle konuşmam lazım.
Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yukarıda konuşalım mı?
Peki, hadi. Neymiş bakalım karımın canını sıkan şey? Söyle.
Ali İhsan. Nil biriyle birlikte.
Ama canım bu çok normal bir şey, öyle değil mi? Nil artık kocaman kız oldu, 23 yaşında. Bir erkek arkadaşı olması çok doğal. Senin canını sıkan şey ne burada?
Çünkü Nil Cemil'le birlikte.
Ne? Nasıl yani? Anlamadım. Emin misin?
Eminim.
Olamaz böyle bir şey. İffet, bak bir kere daha soruyorum sana. Emin misin?
Ali İhsan, ben emin olmasam sana söyler miyim?
Ya olamaz böyle bir şey. Ben bu hayatta hiç kimseye güvenemeyecek miyim?
Ali İhsan.
Ne?
Ne oluyor baba?
Senin bu şoför Cemil'le ilişkin mi var?
Sevgili karın sonunda söyledi demek. Evet var. Ve Cemil'i çok seviyorum.
Nil, sen delirdin mi? Cemil evli.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum. Cemil karısından boşanacak.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Cemil bizim şoförümüz.
İffet de bizim hizmetçimizdi. Bunlar bizim ailemize sorun olacak şeyler değil, değil mi baba?
Nil.
Hem sen karına niye sormuyorsun Cemil'le derdi neymiş diye?
Sen ne demek istiyorsun ha? Ne demek istiyorsun? Bak Nil, çok kötü olacak ha.
Ne o? Dövecek misin?
Ali İhsan. Abi. Ne? Ne oluyor?
Siz karışmayın bu işe.
Ya sen bana nasıl hesap sorarsın? Evin hizmetçisini üvey anne diye başıma getirdin. Şimdi hangi hakla böyle karşıma çıkabiliyorsun?
Ali İhsan yapma.
Bana bak.
Lütfen.
Terbiyesiz seni.
Canım. Canım. Tamam.
Ali İhsan ne olur sakin ol.
Sen ne zamandır biliyordun bunu?
Bir süredir.
Peki niye sakladın benden? Niye böyle bir şey söylemedin bana?
Ben geçer diye düşündüm. Nil'i ikna etmeye çalıştım. Sen üzülme diye. Yani duyarsan böyle olacağını biliyordum.
Ama sen kızımla ilgili bu kadar önemli bir konuda nasıl tek başına karar verirsin?
Özür dilerim.
Eğer ben sana güvenmeyeceksem biz neden karı kocayız seninle ha? Ben senden bugüne kadar hiçbir şeyi saklamadım İffet.
Haklısın.
Haklısın, benim için yeterli değil. Sana olan güvenimi sarstın. Siz biliyor muydunuz bunu?
Elbette bilmiyordum.
Ben de.
Ali İhsan, bu kadar sinirlenme. Londra'dan yeni geldi, hiç arkadaşı yok. Geçici bir heves işte. Büyütme lütfen.
Anne, iyi misin sen?
İyiyim, biraz üşüdüm oğlum.
Senin ellerin buz gibi olmuş. Ne oldu anne?
Betül bütün eşyalarını yaktı. Beni de sokağa attı. Attı beni kapıya.
Açın ulan şu kapıyı! Açın lan kapıyı! Salih! Açsana lan kapıyı!
Ben şimdi haddini bildireceğim ona.
Baba bırak Allah aşkına ya. Ne yapacağı belli olmaz.
Bağırır bağırır gider.
Cemil, yeter oğlum, kurban olayım. Ele güne rezil olacağız evladım.
Karışma sen anne. Çıkıp hesabını versinler.
Salih açsana lan şu kapıyı. Betül! Salih aç diyorum şu kapıyı sana.
Oğlum yapma. Ele güne rezil oluyoruz.
Hiç kimseye rezil olduğumuz falan yok. Evet. Salih! Çık lan dışarı! Bunun hesabını şimdi verecekler. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Seni de anneni de artık bu evde istemiyorum. Bugün boşanma davasını açtım.
İyi yapmışsın. Beni büyük bir dertten kurtardın. Ama bu kadını sokağa attınız ya. Hepinizi pişman edeceğim sizin.
Eğer hemen buradan gitmezsen avazım çıktığı kadar bütün mahalleye senin ne kadar iğrenç bir tecavüzcü olduğunu bağırırım. Belki o zaman cezanı çekersin.
Seninle aynı yatakta yatmaktan daha büyük bir ceza olamaz Betül. Anlayacağım ben cezamı katmer katmer çektim. Yürü anne gidiyoruz.
Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum bu evden.
Nil, saçmalama. Böyle fevri kararlar verme.
Artık kalmak istemiyorum bu evde. Stüdyoda kalacağım.
Baban haklı. Senin gibi bir kıza yakışıyor mu o şoför?
Aman hala ya. Sen de mi? Bana babamı savunma. Sen de bal gibi biliyorsun ki babam İffet'le evlendikten sonra bambaşka bir adam oldu.
Peki böyle her şeyi bırakıp giderek meydanı İffet'e mi bırakacaksın?
Mutlu musun? Amacına ulaştın. İstediğin oldu. Babamla aramı da açtın. Al. Bütün evi sana bırakıyorum. Her şeyi sana bırakıyorum.
Benim istediğim senin bu evden gitmen değil ki. Cemil'in defolup bu evden gitmesini istedim. Her şey senin için.
Sen ancak bunları babama yutturursun. Git ona anlat. İffet, bu yaptıkların hepsini senin burnundan fitil fitil getireceğim.
Takma kafana. Daha çok genç, toyluğundan yapıyor bütün bunları. Birkaç güne kalmaz yaptığı hatayı anlayıp döner.
Gel annem gel. Gel anneciğim. Gel otur şöyle. Gel şimdi seni şu battaniyeye sarayım.
Nereden çıktı burası oğlum?
Ben böyle olacağını biliyordum önceden. O yüzden beraber otururuz diye tuttum bunu. Üşümüyorsun değil mi? Ha?
Yok yok.
Bak üşüyorsan istersen gidip sana hemen çorba alayım anacığım.
Yok yok oğlum yok yok. Ay, o evden kurtulduk ya. Vallahi başka bir şey istemem.
Bundan sonra anaoğul yine baş başayız. Al bakalım şunu da üstüne.
Sağ ol yavrum. Sen yanımda ol.
Oo.
Bana yeter oğulcuğum.
Dünya tersine dönse bile ben senin yanından ayrılmam be anam.
Oh, oh.
Annem.
Ay her tarafım tutulmuş be oğlum.
Ben gidip sana bugün bir yatak alırım annem, merak etme sen.
Ah be oğlum, hiçbir şey yok ki evde. Ne buzdolabı ne çamaşır makinesi.
Merak etme sen. Oğlun çalışıyor. Gider sana hepsini alır.
Kolay mı be oğlum hepsini birden almak?
Sen bunları söylenmeye başladığına göre Feride Sultan iyileşti demektir ha?
Serseri.
Ah, güzel anam benim. Efendim Nil.
Cemil. Dün geceden beri sana ulaşmaya çalışıyorum ama ulaşamadım. Çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu Nil? Bundan daha kötü ne olabilir ki?
Babam aramızdakileri öğrendi. Sakın gitme o eve. Çok sinirli. Ben de evi terk ettim zaten. Gözüne gözükme.
Niye? Beni mi dövecek?
Ya Cemil dalga geçme.
Dalga geçmiyorum Nil. Babandan da korkmuyorum. O yüzden nefesini boşa harcama.
Cemil, çok sinirli sana diyorum. Sakın karşısına çıkma, olur mu?
Gider konuşurum ben. Hallederim.
Kahvaltıya gelecek misin?
Hayır.
Ben Nil'le Cemil'in arasında olanları senden sakladığım için tekrar özür dilerim.
Kime güvensem, kimi sevsem benden bir şey saklıyor. Anlamak mümkün değil. Ben insanları severek, onlara güvenerek hata mı ediyorum acaba?
Dürüst olmamın bedeli bu mu olmalıymış yani?
Ali İhsan, sen ne desen haklısın. Yani ben çok hatalı davrandım. Milyonlarca kez özür dilerim senden. Ama elimden başka ne gelir ki?
İffet, belki de ben seni hiç tanımıyorum. Belki sen benden başka şeyler de saklıyorsun. Artık hiçbir şeyden emin değilim. Hiçbir şeyden.
Ali İhsan gelmiyor mu?
Gelmeyecekmiş.
Ali İhsan'ın bütün güvendiği dağlara kar yağdı. Hayatta en çok önem verdiği şey güvenken durmadan sırtından bıçaklanıyor. Ne kadar kötü.
Kimseye güven olmuyor artık. Abimin hayatını kurtardı diye adamı kahraman ilan ederken meğer arkadan neler çeviriyormuş. Şu hale bak.
Keşke sen de daha önceden söyleseydin İffet. Ali İhsan bu meseleyi daha erken öğrenseydi engelleyebilirdi.
Size afiyet olsun.
Benim bir şey yapmama gerek yokmuş. Kendi mezarını kendi kazıyor. Ali İhsan bunu biraz zor affeder.
Baba ben hazırım.
Teşekkür ederim baba.
Koy cebine. Ali sana söz vermeseydim seni göndermezdim okula ama neyse. Bana bak. Edebinle git, edebinle gel. Beni bu karara vardığıma pişman etme yoksa kırarım kemiklerini.
Tamam baba.
Akşama seni ben alacağım. Unutma. Okuldan eve, evden okula. Duydun mu?
Olur baba.
Hadi.
Abim bizle gelmeyecek mi?
Gelecek, gelecek. Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
Ali İhsan Bey çağırdı. Benimle konuşacakları varmış.
Abla ben abimi yalnız bırakmayayım istersen.
Biz gidelim. Ali İhsan gerekeni yapar.
Gel. Bugünlerde merak ettiğim bir şey var Cemil. Sana da sorayım istedim. Ben insanlara güvenerek hata mı ediyorum sence? Hı? Sana da güvenmemeliydim, öyle değil mi?
Yaptığım şeyin yanlış olduğunu biliyorum Ali İhsan Bey.
Öyleyse niye yaptın ha? Gönül eğlendirmek için mi? Para için mi?
İkisi için de değil.
Sen evli değil misin Cemil?
Boşanıyorum.
Boşanıyormuş. Ben sana hep bir arkadaş gibi, bir dost gibi davrandım. Sen nasıl yaparsın bana bunu ha? Nasıl yaparsın? Nasıl arkamdan iş çevirirsin? Ben sana karımı kızımı emanet ettim. Aşağılık herif! Bana bak. Bir daha gözüme gözükürsen ve kızımın yanına yaklaşırsan seni doğduğuna pişman ederim, anladın mı? Şimdi defol git buradan. Gözüme gözükme Cemil, defol git!
Bana başka çare bırakmadın Cemil. O evden gitmen gerekiyordu.
Sen doğru olanı yaptın. Hiç kızmadım sana. Bu olayların hepsi benim suçum İffet. Ben hala beni seviyorsun zannettim. Hala içinde ölmeyen bir şeyler var sandım. Ama bitmiş. İffet'le Cemil diye bir şey kalmamış artık. Benim de kendime yeni bir hayat kurmam lazım. Sensiz. Bu söyleyeceklerim belki senin için bir önemi yok ama... beni affet İffet.